Üstün özellikleriyle fark yaratan SİHA ve İHA'lara milli dokunuş. Terör operasyonlarında önemli görevler üstlenen SİHA ve İHA'ların alt sistemleri de artık yerli olarak üretiliyor. Sıcak Nokta ekibi üretim üssüne girdi. Kritik parçaları görüntüledi. İnsansız hava araçları hem yurt içinde hem de sınır ötesinde gerçekleştirilen operasyonlarda adından söz ettiriyor. Kritik operasyonlardaki nokta atışları terör unsurlarının eylem kabiliyetlerini sınırlandırıyor. Bu başarıların arkasında hiç şüphesiz milli SİHA ve İHA'ların güçlü performansı yatıyor. Yerli teknoloji firmalarının geliştirip ürettiği alt sistemlerde savunma alanındaki gücü perçinliyor. Türkiye savunma sanayindeki millileşme çalışmalarını her geçen gün bir yenisini ekliyor. Özellikle terör operasyonlarında sergilediği başarılarla adından söz ettiren Türk SİHA ve İHA'lar için geliştirilen sistemler oldukça önemli. İşte bu sistemlerden en kritik olanı da haberleşme ve bu sistemde bu fabrikada Türk mühendisler tarafından üretiliyor. En önemli ürünümüz yer ve hava takip anten sistemleri. NETA Savunma Teknolojileri Projeler Müdürü Mehmet Akif Tulum, en önemli ürünümüz ise İHA ve SİHA platformları için kullanılan yer ve hava takip anten sistemleridir. İHA ve SİHA'ların havada kaldığı süre boyunca yerle olan haberleşmesini aynı zamanda iki yönlü sağlayan haberleşme anten sistemleridir. Yer sisteminde de İHA'ların üzerinde de her iki tarafta da bir anten ve modem sistemi var. Bu iki sistem birbiriyle havada belli bir menzilde ve belli bir data rate'de haberleşmekte diye konuştu.